Getirmiş olduğu microtransaction ne diye merak ediyorsan, hepimizin muzdarip olduğu bir konu var ya. Nedir bu? Oyunun tekrar tekrar satılması belli başlı sebeplerden ötürü. Bu adamların para kazanmaya ihtiyacı var arkadaşlar. Para kazanabilmesi için oyunu satmak yerine başka şeyler satması lazım ki cebe para girsin. Neden? Çünkü sen ve ben bu oyunu bir kere para verip sonsuza kadar oynuyoruz. Ama bu adam buna yıllık veya aylık e, server parası ödüyor. O yüzden bir para akışı, para girişi olması lazım ki para çıkışını karşılayabilsin. Sürekli oyun satarak nereye kadar satabilirsin yani? Stash Upgrade, Co-op Upgrade ve Apparel Unlock diye üç tane microtransaction getirdiler. Birincisi Stash Upgrade. Stash'ını istersen paketin fark etmeksizin Stash'ını alıp yirmi sekiz slot büyütebiliyorsun. Gelelim hemen benim stash'ime. Bu benim E O D paketim vardı. Ben üzerine gittim, yirmi sekiz satır büyüttüm. Daha doğrusu yirmi altı satır büyüttüm. İkisini de geçtiğimiz wipe'larda bir tane event yapılmıştı. O eventte kazanmıştım. İki satırda öyle büyütmüştüm. Bu kadar büyük bir stash oluyor. Bu oyunda ulaşabileceğin en büyük stash. Şayet buna nasıl ulaşabilirsin? Şöyle ulaşabilirsin. Standard Edition alırsın. Standard Edition üzerine siteden yirmi sekiz tane satır çekersin. Onun üzerine de gidersin Hideout'tan stash geliştirmesi yaparsın. O şekilde benim ulaşmış olduğum stash'e sen de ulaşabilirsin. Peki bu gidiyor mu? Gitmiyor mu? Hayır. Wipe'la beraber bu gitmiyor. Sen de sınırsız bir şekilde kalıyor. Yani parasını verdiğin içerik sende kalacak. Onu bil. Buradan da stash'ini dörde getirirsen şu anda benimki kadar büyük bir stash'a sahip olabilirsin. Geri dönelim. Co-op Upgrade nedir? E O D paketiyle beraber gelen Co-op modunun, tamam mı? Ee, diğer paketler içinde, E F T'nin Battlestate Games'in diğer paketleri içinde alıp oynanılabilir hali. Co-op modunda ne yapıyorsun? Arkadaşlarınla beraber veya işte biz yayıncılarla beraber, ben mesela community game'ler düzenliyorum wipe sonunda. Onlara katılmak istediğinde co-op modu olanlar gelebiliyor sadece. Bunu alıp buna da gelebilirsin. Apparel Unlock'ta Wipe'ın başında onu da bir göz gezdirelim. Bear veya U S E C buradan seçiyorsun hangisini istiyorsan veya hepsini de alabilirsin. beş euro, yedi euro, on iki euroluk paketleri var burada görmüş olduğun gibi. Sen de gel göz gezdir. Bakarsın kendi başına da. Mesela beş euroluk Bear paketini aldığında şu kıyafete, oyundaki bu kıyafete hemen Wipe'ın başında birinci günden ulaşabiliyorsun. Hiçbir şekilde bir artısı yok. Sadece tamamen kozmetik. Normalde de Ragman'dan buradan Services'e gelip buradan bakalım dört buçuk milyon elli level olduğunda ve Ragman'in dört level olduğunda alabileceğin kıyafeti, yani bunu Wipe'ın ilk günü kullanabiliyor olacaksın. Bu neden önemli? Battlestate Games'i desteklemek istiyorsan önemli. Ben bunu alır mıyım? Ben almam. Ben bu kıyafet sistemini beğenmedim. Daha önce de eleştirdim zaten bu kıyafet sistemini. Ama Stash Upgrade'ini alırdım. Co-op'u da arkadaşlarımla oynuyorsam alırdım. Onu söyleyeyim. Bu kadar. Peki bu yeni bir pouch'tan bahsediliyordu. O ne oldu? Bilgin var mı? Var tabii ki de. Omikron pouch'undan bahsediyorsun. Onu da sana göstereyim.
Upcoming Secure Containers dediği burada Omicron pouch'undan bahsediliyor. üç çarpı bir artı üç çarpı üç on iki slotluk bir pouch. Bu da Kappa'ya eşdeğer büyüklükte. Ama tek farkı Kappa'dan Yüce Paint açarak göstereyim. Kappa böyle. Omicron böyle olacak. Şurada artı koydum şuraya. Unutma onu. Bu Kappa. Bu Omicron. Böyle olacak. Bunu görevle mi alırsın Kappa gibi yoksa parayla mı satarlar bilmiyorum ama tahminim bunun parayla satılacağı ve büyük parayı buradan kıracakları. Bunun da herhalde yani yirmi euro yirmi dolar civarı falan olacağını düşünüyorum. Kolay kolay salmazlar bunu daha ucuza. Öyle on dolar falan olmaz yani. Bunun bir yaklaşık bir yirmisi otuzu var. O, o baremde olur bu. Onu söyleyeyim sana.